İnsan elleriyle değil, antik volkanların sabırlı sanatıyla şekillenmiş bir manzara, rüzgarın sabırlı sanatıyla şekillenmiş, yağmurun sabırlı sanatıyla şekillenmiş bir manzara. Burası Kapadokya, gerçeküstü peri bacaları, kayalara oyulmuş kiliseler ve şafak vakti gökyüzünde renkli rüyalar gibi süzülen sıcak hava balonlarının diyarı. Zaten başka bir dünya gibi hissettiren, hayata geçirilmiş bir fantezi burası. Peki ya size bu bölgenin en büyük harikasının yüzeyde gördüğünüz şey olmadığını söylesem? Ya en derin sırrın ayaklarınızın altında saklı olduğunu söylesem? Bu, Derinkuyu'nun hikayesi. Adı derin kuyu anlamına geliyor ama çok daha karmaşık ve hayranlık uyandıran bir şeyi temsil ediyor. Doğrudan yerin içine oyulmuş, yayılmış, çok katlı bir metropol. Bu sadece bir mağara ya da basit bir barınak değil. Bu, insan zekasının korkusunun ve hayatta kalma konusundaki yılmaz iradesinin bir kanıtı olan koca bir şehir. İlk geldiğinizde, Anadolu platosunda basit bir binadan başka bir şey görmüyorsunuz. Varlığını müjdeleyen görkemli kemerler yok, yükselen sütunlar yok. Giriş gösterişsiz, neredeyse utangaç, aşağıda bekleyen devasa labirent hakkında hiçbir ipucu vermiyor. İşte bu gizem, aşağıya atılan ilk adımı bu kadar heyecan verici kılıyor. Güneşli dünyayı arkanızda bırakıp sonsuz alacakaranlığın hüküm sürdüğü bir aleme iniyorsunuz. Tarihin kitaplarda değil, sizi çevreleyen taş duvarlara kazındığı bir yere. İndikçe hava değişiyor. Daha serin, nemli volkanik tüfün ve yüzyılların insan varlığının hafif topraksı kokusunu taşıyor. Dar geçitler sizi öne doğru çağırıyor. Şaşırtıcı bir labirentte kıvrılıyor ve dönüyor. Geçmişin yankılarını neredeyse duyabiliyorsunuz. Antik dillerin mırıltısı, taş oyma odalarda oynayan çocukların çığlıkları, görünmeyen bir tehditten sığınan insanların telaşlı ayak sesleri. Derinkuyu bir arkeolojik sit alanından daha fazlası. O bir zaman kapsülü, sizi bu inanılmaz varoluşa, yukarıdaki dünyanın tehlikelerinden saklanarak oyan insanların hayatlarına doğrudan bağlayan duyusal bir deneyim. Bu koridorlarda yürümek, yeryüzünün damarlarında yolculuk yapmak gibi. Her dönüş yeni bir sürpriz ortaya çıkarıyor. Bir zamanlar toplantı salonu olarak hizmet veren devasa bir oda, kayadan oyulmuş yemlikleri olan bir ahır veya taş preslerle dolu bir şaraphane. Antik uygarlıklar ve onların yetenekleri hakkında bildiğiniz her şeye meydan okuyor. Bunu nasıl başardılar? Neden böyle ayrıntılı bir sığınak inşa etme ihtiyacı hissettiler? Sorular tünellerin kendisi kadar çok ve cevaplar bu yeraltı harikasının sessiz, dikkatli taşlarında yatıyor, derinliklerini keşfetmeye cesaret edenleri bekliyor. Derinkuyu'nun hikayesi büyük bir planla değil, temel bir ihtiyaçla başlıyor. Güvenlik.
Kapadokya manzarasını tanımlayan yumuşak volkanik tüf, doğanın bir armağanıydı. Oyulması kolaydı, ancak havaya maruz kaldığında sertleşiyordu. Bu da onu inşaat için mükemmel bir malzeme yapıyordu. Bölgenin en eski sakinleri, belki de MÖ 8. yüzyıldaki Frigyalılardan bile önce, yiyeceklerini, şaraplarını sert iklimden korumak için basit mahzenler ve depolama mağaraları oymaya başlamış olabilirler. Bu ilk küçük ölçekli kazılar, sonunda bir yeraltı metropolüne dönüşecek tohumlardı. Sürekli işgalci orduların geçiş yolu olan bir topraklarda, sürekli var olan bir güvenlik açığı hissine verilen bir yanıttı. Bu basit mağaraları tam teşekküllü bir şehre dönüştürmenin temel nedeni, yüzyıllar boyunca Anadolu'yu kasıp kavuran, bitmek bilmeyen işgal ve zulüm döngüsüydü. Bu bölge imparatorluklar için bir savaş alanıydı. Persler, Büyük İskender'in orduları, Romalılar, Arap istilaları, yerel halklar, özellikle ilk Hristiyanlar için yer üstündeki dünya tehlikelerle doluydu. Yerin altına çekilmek sadece stratejik bir seçim değildi, bu bir hayatta kalma meselesiydi. Yeraltı şehri, onların kalesi, sığınağı, yukarıdaki dünya yaşanmayacak kadar düşmanca hale geldiğinde tüm dünyaları oldu. İnşaatın kendisi, en temel araçlarla gerçekleştirilen devasa bir girişimdi. İşçilerin yumuşak kayayı kazma ve küreklerle yonttuğunu hayal edin. Gökyüzüne doğru inşa etmek yerine, karanlığa doğru kazıyorlardı. Sadece tüneller kazmıyorlardı, bir yaşam alanı şekillendiriyorlardı. Havalandırmayı, su tedarikini, atık bertarafını ve tüm kompleksin yapısal bütünlüğünü düşünmek zorundaydılar. Bu rastgele bir proje değildi. Bu nesiller boyunca aktarılan ve genişletilen, her yeni seviye ve yeni oda eklenerek, topluluğun büyümesi ve alan ihtiyacının artmasıyla ustaca planlanmış bir mühendislik başarısıydı. Yani, ilk kazının kesin tarihi hala akademik tartışma konusu olsa da, neden kristal berraklığında. Derinkuyu, savaş zamanında barış arzusundan doğdu. Dini zulümden kaçanlar için bir sığınak, işgalci akıncılara karşı bir kale ve bir topluluğun yaşam tarzını korumak için tasarlanmış kendi kendine yeten bir gemiydi. Onu inşa eden insanlar sadece barınmak için kazmıyorlardı. Gelecekleri için kazıyorlardı. Ailelerini, inançlarını ve kültürlerini yüzeyde raging fırtınalardan koruyabilecekleri gizli bir dünya yaratıyorlardı. Derinkuyu'nun büyüklüğünü, derinliklerine inene kadar anlamak zor. Bugün ziyaret edebildiğimiz kısım şaşırtıcı 8 kat derinliğinde, yüzeyin altından 60 metreden fazla, yani yaklaşık 200 fit aşağıya iniyor. Arkeologlar tüm kompleksin 18 ila 20 kat derinliğe uzanabileceğine inanıyorlar. Bu tek bir mağara değildi, dikey bir şehirdi, yeraltı gökdeleni. İnanılmaz sayıda insanı barındırmak için tasarlanmıştı.
Tahminler 20.000 kişiye kadar, hayvanlarla birlikte, aylarca yetecek yiyecek stoku, tam teşekküllü, kendi kendine yeten bir toplumdu.
The right brain
Yerleşim, amaçlı bir labirentti, pratik bir tasarım şaheseri.
drives me insane.
Üst katlar, günlük yaşam.
Don't lie, don't lie, don't lie to me.
Üst katlar, hayvan barındırma, ahırlar. Daha derin, odalar daha özelleşmiş, ortak mutfaklar, kararmış tavan izleri, okul veya dini seminer amaçlı geniş oda.
Don't fry, don't fry, don't fry your
Şaraphane, üzüm ezme alanları ve fermantasyon mahzenleri. Derinkuyu'nun dahiyane havalandırma sistemi. Yüzeyden en alt katlara uzanan dikey bacalar, yüzeyde genellikle kuyular, yüzeyde genellikle delikler. Bu bacalar sürekli taze hava sağlıyordu, yeraltının akciğerleri. Bugün bile derin geçitlerde serin bir esinti hissedebilirsiniz.
More carrots.
Güvenilir bir su kaynağı da vardı.
Don't tear it.
Bazı bacalar aynı zamanda kuyuydu, yeraltı nehrine ulaşım.
More carrots. Where's Garrett?
Yüzeye çıkmadan temiz su erişimi. Tasarım, bütünsel bir ekosistem. Üst katlardaki ahırlar, ısıl katkı sağlardı. Karmaşık tünel ağı, yaşam alanlarını bağlayan geçitler.
Here it comes from the west side,
Derinkuyu, antik mühendisliğin kanıtı, sadece barınak değil, yaşam için tasarlanmış bir şehirdi. Tarihin karanlıkta kaldığı yerde, efsaneler boşluğu doldurmak için acele eder. Derinkuyu, derin, sessiz koridorları ve gizemli kökenleriyle, mitler halk hikayeleri için doğal bir üreme alanıdır.
More carrots. Don't tear it. More carrots.
Yeniden keşfedilip resmi olarak kazılmadan yüzyıllar önce, yerel köylüler hiç bitmeyen derin kuyulardan ve yer altında yaşayan ruhlardan bahsederlerdi.
Where's Garrett?
Gizli şehir tarafından yutulup, yeryüzünde kaybolan tüm orduların hikayelerini anlatırlardı.
Here it comes from the west side,
Nesilden nesile aktarılan bu hikayeler, atalarının bu yeraltı dünyasında sığınak aradığı bir zamanın halk hafızasıydı.
the right brain
Gerçek tarihlerinin zamanla hayalet hikayelerine dönüşmesiydi.
drives me insane.
En kalıcı efsanelerden biri, Derinkuyu'nun izole bir şehir olmadığı, çok daha büyük, birbirine bağlı bir ağın parçası olduğudur.
Don't lie, don't lie, don't lie to me.
Derinkuyu'yu bölgedeki diğer büyük yeraltı şehri Kaymaklı'ya bağlayan, kilometrelerce uzunlukta devasa bir tünel olduğu söylenir.
Don't fry, don't fry, don't fry your brain.
Böyle bir tünel hiç bulunamamış olsa da, bu fikir gerçekten hayal gücünü yakalar. Gerçekten de uçsuz bucaksız bir yeraltı krallığının, Kapadokya ovalarının altında gizlenmiş gizli bir imparatorluğun vizyonundan bahseder. Belki de en dokunaklı efsane, 1963'teki yeniden keşfinin çok gerçek hikayesidir.
More carrots.
Büyük bir keşif gezisindeki bir arkeolog tarafından değil, evini yenileyen yerel bir adam tarafından bulundu.
Where's Garrett?
Bodrumundaki bir duvarı yıktığında, arkasında garip, karanlık bir oda buldu. Merakla içeri girdi ve bir geçide, o da başka bir geçide, sonra bir başkasına çıktığını gördü.
Here it comes from the west side,
Tamamen tesadüfen, Derinkuyu'nun kayıp şehrinin girişlerinden birine rastlamıştı.
the left side,
Kesin kökenleri tartışmalı olsa da, birçok tarihçi, M. 8. yüzyıl civarında Anadolu'ya hakim olan Hint-Avrupa halkı Frigyalılara ilk kazıları atfetmektedir. Yunan tarihçi Xenophon, M. 401 civarında yazdığı Anabasis'inde, Anadolu topluluklarının yeraltı evlerinde yaşadığını anlatır. Bu tanım, Derinkuyu gibi şehirlerin erken aşamalarına mükemmel bir şekilde uymaktadır. Ancak şehir, Roma döneminde, Bizans döneminde gerçekten kendi kimliğini buldu. Bölgenin büyüyen Hristiyan nüfusu için hayati bir sığınak haline geldi. Roma İmparatorluğu ve daha sonra diğerleri Hristiyanlara zulmettiğinde Kapadokya'nın yeraltı şehirleri onların sığınağı oldu. Bugün Derinkuyu yeniden doğdu. Artık bir savaş sığınağı değil, dünyanın her köşesinden gelen gezginler için bir fener. Bir UNESCO Dünya Mirası alanı olarak sadece Türkiye'ye değil, tüm insanlığa ait bir hazine. Gizli bir sığınaktan dünyaca ünlü bir turistik destinasyona dönüşmesi, büyüleme ve ilham verme gücünün kanıtı. Her yıl yüz binlerce ziyaretçi serin, karanlık geçitlere iniyor. Modern ziyaretçi için Derinkuyu'ya bir gezi unutulmaz bir deneyim. Tüm duyuları harekete geçiren bir yolculuk. Elle oyulmuş duvarların saf dokusu, ışık ve gölgenin oyunu hem ürkütücü hem de büyüleyici.
The right brain
Zaten büyülerle dolu bir diyar olan Kapadokya'da Derinkuyu, en derin ve en derin sır. Işık bölgesinin karanlık kalbi, yüzen balonların çapası, yüzyılların tarihinin üzerine inşa edildiği görünmez temel. Yeryüzünün kalbine bir yolculuktur ve ayaklarınızın altındaki dünyayı görme şeklinizi sonsuza dek değiştirecek bir deneyimdir.